Bu bizim şarkımız.
Ve nişanlı olarak ilk dansımız.
<laughs>
Nişanlı mıyız biz şimdi?
Nişanlıyız galiba. Evet öyleyiz.
Wow. Ne yaptım ben ya?
Çok çabuk söyledi.
Adam farkında değil ya. Farkında değil adam.
Bir hayal sanki, bir macera. Yıkıldım kelimeler paramparça. Yandım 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 ah yine yandım.
Eser çıtayı çok yükselttin Eser.
Şarkılar söyleten kadın.
Baka baka doyamadım, kokladım ben. Sarhoşluğum geçmedi hala.
Nişanlanmadık mı biz şimdi ya?
Nişanlı?
Müstakbel karım.
Müstakbel kocam.
<laughs> Canselcik.
<laughs> Cansel West ha?
Cansel West. I like that. Mrs. West. Bak benimle evlenmenin çok büyük avantajları var yani.
Biliyorum. Özellikle yemek.
<laughs> Yemek. Sonra... Direkt Amerikan vatandaşı.
Bak <laughs> benim dediklerimi diyor.
Evet. <laughs>
Onlar umurumda değil ki.
No. Benim de değil.
Seninle bir hayat geçirmek umurumda benim.
Ama çocuk konusunda belki biraz bekleyeriz yani. Değil mi?
Tamam.
Bekleyelim yani. Bir 10 sene bekleyelim yani. 30'dan sonra. Nasıl?
Sevgimi yücelttin, gülüşüme layıksın artık. Gel bana var bana melodim, olacaksın gelinim. Güneşimi hak ettin, sevgime layıksın artık. Gökyüzü gözlüm uzan bana, seni ister kaderim. Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem.
Acaba
Gel gelinim
Bunu geri duymak için söylemiyorum.
başkası çözemez.
Seni seviyorum.
Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem. Gel gelinim sevgime gel, bu yüreği başkası çözemez.